Merhaba, hoş geldiniz. Ben Doktor Emrullah Beyazyıldız. TUS'a ilk adım nereden ve nasıl başlamalıyız videosuna hoş geldiniz. Bu videoda neleri konuşacağız? TUS'a ilk defa hazırlanmayı düşünenlere bir yol gösterici olması adına bir program hazırladım. Bir yandan da sürecin nasıl ilerleyeceğini ve nelerle karşılaşacağını söyleyeceğim, konuşacağız. Özellikle sizden gelen sorulara cevap olması adına zaten Instagram'da bir soru cevap postu paylaşmıştım. Sizin sorularınızı görüp ona göre bu videoyu hazırladım. Ve özellikle TUS'a ilk defa çalışmaya başlayanlar karşısında kocaman bir dağ görüyor. Evet, kocaman bir dağ var ve okyanus var. Hangi dersten başlayacağım? Kaç defa çalışacağım? Kaç tekrar edeceğim? Kaç saat çalışacağım? Bu gibi sorularla kendinizi yorduğunuzun farkındayım. Kendinizi yalnız hissettiğinizin farkındayım. Ben buradayım ama sadece ben değil, sizin gibi o kadar çok kişi var ki bir de onu düşünün. Yalnız değilsiniz yani, çok fazla sizin gibi meslektaşınız var ve bir türlü başlayamıyor. Ve başlayamadığı için de tabii ki TUS hep uzuyor da uzuyor, büyüyor da büyüyor gözünde. Ve omzunuzda da büyük bir yük oluyor. Yani bu yükle birlikte hayatınıza devam ediyorsunuz. Ama bu hayat böyle geçmez. Ya o pencereyi, o sekmeyi kapatacaksınız ya da o sekmeyi hep açık tutup hedefinize ulaşacaksınız. Burada ben size yardımcı olacağım ve bu işin altına nasıl kalkacağınızı göstereceğim. Özellikle şöyle sorular geliyor. Hocam uzun süre önce mezun oldum fakat ilk defa TUS'a hazırlanmayı düşünüyorum. Hocam yeni mezun oldum ama nasıl çalışacağımı bilmiyorum. Hocam dönem 5'i bitirdim, internüm şu an. Evet ve daha TUS çalışmadım. İlk defa başlayacağım, nasıl çalışacağım? Ya da özellikle şunu çok duyuyorum, şu soruyu. Hocam daha önce dershaneye gittim. Fakat başarısız bir süreç geçirdim. Yani doğru düzgün kitaplarımı okumadım, derslere gitmedim, derslerin altını çizmedim, kitaplarımı çizmedim, videoları dinlemedim. Şu an mecbur hizmetteyim. Aradan bayağı bir zaman geçti ve TUS'a tekrar çalışmak istiyorum. Eski kaynaklarla mı çalışayım, kaynaklarımı değiştireyim mi, ne yapayım, nasıl yapacağımı bilmiyorum gibi sorular var. Yani bu sorular geldi. Instagram'ı açıp buradan da sorulara beraber bakabiliriz ama tabii bunlarla da vaktinizi almak istemiyorum. Konuşacağımız çok şey. Yani sorular değil buradaki videomuz. Buradaki videomuzun esas olayı cevaplar. Yani sizin sorularınıza cevap olmak adına bu videoyu çekiyorum. Yani endişelenmeyin, bir kere yalnız değilsiniz. Çok fazla sizin gibi meslektaşınız var ve çare arıyorlar. İşte çareyi biz bu videoyla planladık arkadaşlarım. Bu videoyla bu çareye size çare olacağımı düşünüyorum. Ve TUS'a sıfırdan başlarken atmanız gereken ilk adımları bu videoda konuşacağız. Bir yolculuk, Bir yol haritası olacak bu video ve bu video başlangıcınız olacak. Instagram'da da post olarak attım. TUS sınavı için mükemmel olmak zorunda değilsiniz. Yani TUS'u kazanmak için mükemmel olmamalısınız. Mükemmel olmak zorunda değilsiniz. Hep böyle oluyor. Her şey tam olacak. Her şey mükemmel olacak. Şu masamda şu olacak, şu olacak, şu olacak. Evet başlayayım. Öyle değil. Sadece başlayın arkadaşım. TUS'u kazanmak istiyorsan yapacağın tek şey başlamak. Bu videoyla başlamak. Bakın 17 Temmuz 2025. Size hazırladığım programın başlama zamanı. O programda konuşacağız. Detaylarını konuşacağız. Ama önce bir kere en başta bu strateji, yani zihinsel hazır olmanız gerekiyor. Bunu istiyorum. Yani TUS çalışacağız. Evet, zihinsel olarak hazır mısın değil misin? Bir kere zihinsel olarak kendini hazır hissetmen ve doğru bakış açısıyla başlamanı istiyorum. Bu bir. İkinci konuşacağımız şey kaynak seçimi. Üçüncüsü ne kadar çalışacağız? Kaç tekrar yapacağız? Kitaplar. Yani soru çözecek miyiz? Çözmeyecek miyiz? Ne yapacağız? Bunların hepsini konuşacağız. Hadi başlayalım. Şimdi birincisi, her şeyden önce bir kere şunu zihninize kazıyın. TUS zeka sınavı değil. Ya hocam o çok zeki. Ya da TUS iyi bir fakülteden, yani iyi bir üniversitenin iyi bir fakültesinden mezun olanların kazandığı bir sınav değil. Her fakülte, yani her fakülte, her üniversiteden dereceler var. TUS'u kazananlar var. Artık herkes homojen. Çünkü bu derslere, işte benim anlattığım patoloji derslerine herkes ulaşıyor. Ben sana bunları en baştan anlatıyorum. Yani tıp fakültesi öğrencisiymişsin gibi zaten anlatıyorum sana. O nedenle tranquila diyorum arkadaşım sana. Tranquila, dert etme. Temelin zayıf, dert etme. Bunları çözüyoruz zaten. Rahat ol. Onun dışında TUS bir strateji sınavı. TUS bir dayanıklılık sınavı. Uzun soluklu bir sınav. Öyle 3 ay 4 ay yapayım edeyim yok öyle bir şey. Dayanıklı olacaksın, stratejin iyi olacak ve diyeceksin ki hedef koyacaksın kendine. 1 yıl 2 yıl her neyse. Yani alacağım puana göre bir hedef koy. Çünkü sıfırdayız. Şu an sıfırız. Hiç çalışmadık. Öyle düşünüyoruz. Tamam belki tranquila şimdi dinliyor. Hocam ben çalıştım ama bir yıl falan. İşte o senin artın zaten, o ayrı. Bir yıl çalışırsan koy kenara. Ne güzel, mükemmel. Ama ben şu an hiç çalışmayanlara hitap ediyorum. Tamam. Sen çalıştıysan ne güzel. Bu programın üzerine güzel güzel eklersin. Puanını arttırırsın. Hiç çalışmadım. Sıfırım hocam. Başlıyorum. İşte başlayacağız işte. Bir kere bunu düşün. Sen bu sınavı kazanacaksın. Ama ne zaman kazanacaksın? Stratejini güzel belirledikten sonra, programın yol haritanı belirledikten sonra ve dayanıklı olacaksın ve sürekli çalışacaksın. Disiplin çok ama çok değerli. Son ana kadar çalışacaksın ve hayatının her noktasında TUS olacak. Ve lütfen şunu unutma. <clears throat> Başarı hedefliyorsan İlk okumada ezberi ya da tekrarlarda da yine ezberi unutacaksın. TUS bir ezber sınavı değildir. Her şeyi %100 olacağım, hepsine %100 hakim olacağım dediğin zaman olmuyor işte. Ama şunu da bilmem lazım. Ama şunu da ezberleyeyim, geriye döneyim. Bu en sık yapılan hata. Ve tükenmişliğe sebep olan temel hata. Lütfen mükemmelliyetçi olmayın. İlk turda, ilk tekrarda, ilk tekrar değil mi? İlk okumada amaç aşinalık bitti. Ve bu süre neredeyse 4 ay olacak. Bakın 4 ay çalışacaksın ve amacın sadece aşinalık kazanmak olacak. Konulara, terminolojiye, TUS sorularına, dersler arasındaki bağlantılara, bunlara aşinalık 4 ayı alacak. Ve sabırlı olacaksın. Bu 4 ayda TUS kazanamazsın. Bu 4 ayda sadece konulara aşina olacaksın. TUS'u anlayacaksın ama sonra tekrarlara geçeceğiz işte. Sonra tekrarlardan sonra olan olacak. Ben onları sana hep anlatacağım. Tamam. Başlayacağız. Ne zaman başlıyoruz? Bir Reels videosu var ya. Ne zaman başlayacağız? Haftaya, haftaya değil. Bugün. Evet, bugün hemen benim bu dersimle birlikte bu anlattığım videoları yaz bir yere. Yani benden aldığın cümleleri yaz bir yere. Bu cümleler önemli cümleler. Özellikle mükemmel olmak zorunda değilsin. Ama başlamalısın. Sadece başlamak zorundasın. Bu cümleyi mesela bir yere yazabilirsin. Bu güzel bir cümle. Bu bir. Tamam, başlayacağız. 17 Temmuz programımız var. Programı ben bu videonun altındaki yorum demeyeyim de açıklama kısmında link koydum. Oradan o programı indir, kendine göre revize et. Bu benim size özel yapmış olduğum program. Şimdi o zaten program detaylarını konuşacağız. Gelelim ikinci bölüme. Kaynak seçimi. İşte burası çok kritik. Bu videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum. Ama 17 Temmuz'a kadar zaten yayınlamış olmam gerekiyor. Yapmanız gereken 17 Temmuz'a kadar kaynak seçiminizi yapmak. Hangi kaynak? En doğru kaynak nedir? Hangisidir? Bunları bir kere yapacağız. Yani 17 Temmuz'a kadar bunu yapmamız gerekiyor. Çünkü bu bir okyanus ve bir yere, bir karaya hedefin var. Bir karaya ulaşmak istiyorsun. Orada doğru gemiyle gitmen lazım. Yani araç çok ama çok önemli. Doğru araçla birlikte, yani doğru gemiyle birlikte o karaya ulaşmalısın. Tamam. Şimdi bu konuda önce şunu söyleyeyim. Özellikle bana çok soruyorlar. Hocam dershaneye mi gidelim? Online platformlarda mı dinleyelim dersleri? Ben burada objektif olamayacağım. Ben çünkü ikisini de gördüm. Yani ben dershanede ders anlattım. Online platformlarda da anlattım. Şimdi online platformdayım. İkisini de biliyorum. Artık 21. yüzyılda konvansiyonel dershanecilik sistemi ortadan kalktı. Yani slaytları koy, biri gelsin anlatsın. Herkese aynı şeyi her yerde aynı kalitede anlatsın. Çok zor.
Benim size önerim online platform. Neden? Bir kere konvansiyonel dershanecilikte homojenite ortadan kalktı. Heterojen. Her dersin hocasını sen seçemiyorsun. Önüne ne koyuyorlarsa, hangi hocayı gönderiyorlarsa onu dinlemek zorundasın. Program onların programına uymak zorundasın. Böyle değil mi? Böyle. Oturuyorsun sandalyeye ama onların seçtiği sandalyede oturmak zorundasın. Onların seçtiği sıcaklık derecesinde işte klima var mı yok mu bilmiyorum. Öyle dinlemek zorundasın. Tamamen onlar nasıl istiyorsa. Etrafında arkadaşların TUS'a hedef odaklı mı? Onların seçtiği arkadaşlar. Heterojen. Ama online platformda şöyle bir şey var. Evinde kendi programını yapıyorsun. Kendi hocanı kendin seçiyorsun. Bunu nasıl yapacağını da anlatacağım sana. Ve istediğin zaman durduruyorsun. Şöyle bir nefes alıyorsun. Çay alıp geliyorsun. Kahve alıp geliyorsun. Ve dersine devam ediyorsun. 21. yüzyılda artık böyle arkadaşlarım. Eskisi gibi otur sandalye dinle. Eski sistem kalmadı artık. <clears throat> Yani tavsiyem online platformlar ve burada da esneklik var. Yani istediğin hocayı istediğin zaman dinleyebiliyorsun, seçebiliyorsun. Onun kitabını, videolarını alabiliyorsun. Burada şimdi birçok ders var. 11 tane dersimiz var. Temel kısımlarda hani temel bilimlerde ne var? Anatomi, fizyoloji, biyokimya, mikrobiyoloji, patoloji, farmakoloji, klinik bilimlerde ne var? Dahiliye, pediatri, genel cerrahi, küçük stajlar ve kadın doğum var. Her derste mutlaka bir hocan olacak. Bak, bir tane hoca yazacaksın. İşte patolojide hangi hoca? Fizyolojide hangi hoca? Bu listen olacak. Ama bunu belirleyeceksin, değiştirmeyeceksin. Şimdi patolojiyle başladın diyelim. İşte 3-4 ay sonra o arada duyduğun arkadaşlarınla konuştun, dediler ki ya kadın doğumda şu hoca iyi. O daha önce başka bir hocayı seçmiştin. Daha başlamadıysan değiştirebilirsin, sıkıntı yok. Ama bir tane hoca olacak, bir tane kitap olacak ve bir tane videosu olacak hocanın. Tamam? O hocanın ders anlatımı olacak. Bu çok ama çok değerli. Bunu yapmak için de yani hangi hocayı seçeceğin konusunda da hani yorum kısmına arkadaşlar yazabilir. Yani biz Tıpdemi platformu olarak zaten belli başlı hocalarımız var ki sektörün yıllardır TUS içerisinde olan hocalar var. Bugün yine güzel bir mesaj aldım. Hocam esansiyel kampımız vardı biliyorsunuz. Ha bu arada kamplar, soru kampları, konu kampları, onları kafanızı karıştırmayın. Alacağınız şey konu anlatım videoları olacak. Kamp almayın şu süreçte. Çünkü daha sıfırdan başlıyorsunuz siz. Kamp olayları başka. Onları ayrıyeten bir video çekeriz, konuşuruz. Ama bir öğrenci yazdı. Hocam bütün dersleri iyi bakın. O kadar mutlu oldum ki. Hocam Tıpdemi Esansiyel kampındaki her hocanın dersi çok güzel. Çok güzel anlatmışsınız. Teşekkür ederim diye mesaj aldım. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü ben bu Tıpdemi platformunda bir hoca iyi, bir hoca kötü böyle bir platform olsun istemiyordum zaten. Ekip arkadaşlarımız çok iyi. Bundan dolayı da çok mutluyum. Ama senin yapman gereken Ders ders araştırmak. Arkadaşlarına sor. Daha önce girenlere sor. Bilmiyorsan, çevrende yoksa işte YouTube kanallarına girebilirsin, bakabilirsin. Oradan araştırma yapabilirsin, kim ne dinlemiş ve bu videonun altına zaten arkadaşlar yorum yapar. Yani o yorumlara da bakabilirsin ama tavsiyem gidip bir dershanenin, zaten artık hepsi aynı dershane çatısı altında olan platformlar. Onların da kendi mesela online platformları var ama hocaları yine aynı. Yani o da yine homojen değil. Yani sırf evet bir hoca bulalım koyalım oraya gibi olmuş. Lütfen böyle yapmanı istemiyorum. Tek tek araştır ve öyle dinle o hocaları. Bak bu çok önemli. Ve bir tane kitap. Bir kitap, bir hoca. Tamam? Şu an soru kitaplarını konuşmuyoruz. Bu video, yani bu programda yapacağımız şey ilk okuma. İkinci okuma tekrarlar için ayrıyeten anlatacağım sana. Belki ayrıyeten bir video da çekebilirim daha detaylı olarak. Ama şimdi yapman gereken kaynaklarını doğru seçmek. Doğru başlarsan doğru gidersin. Tamam? Peki seçtikten sonra sorunlar olabiliyor mu? Evet, sorunlar olabiliyor. Onları yaşayan çok öğrencim oldu. Yani mesela bir tane biyokimya hocasını dinledi mesela biri. Ya hocam anlayamıyorum. Ya anlayamıyorum gerçekten, kafayı sıyıracağım. Ama işte herkes çok beğeniyor ama bana hocam bana uygun değil. Yani nefret ettim hocam biyokimyadan diyen öğrencilerim oldu mesela. İşte aynı şekilde farmakolojide sorun yaşayanlar oldu. Sallıyorum mesela pediatride sorun yaşayanlar oldu. Yani bu spesifik örnekler sakın ola kimseye hedef almak için söylemiyorum. Hani belli derslerde belli problemleri yaşayanlar oldu ve bu süreçte de mecburen hemen değişikliğe gittik. Hemen anında direkt. Direkt değiştireceksin. Çok uzatmayacaksın eğer sana hitap etmiyorsa hoca. Tamam. Aynı şey patoloji için de geçerli yani. Baktım patolojide yok olmuyor hocam ben sizi dinleyemiyorum. Değiştir o zaman, yapacak bir şey yok. Ama patoloji bu işin başlangıcı. Yani TUS'a patoloji dersiyle başlayacaksın. Neden patoloji? Çünkü patoloji hastalıkların temeli oluyor ve daha kolay öğrenmesi, daha kolay, daha zevkli hale geliyor ve TUS'un en azından dörtte birini öğrenmiş oluyorsun. TUS'un anahtarını, TUS sınav sorularının formatını, TUS'ta neyin sorduklarını patolojiyle öğrenmiş oluyorsun. Bu açıdan ben patolojiyle başlamanızı öneriyorum arkadaşlarım. Sadık olacaksınız derse, tamam mı? Tek bir hoca, tek bir kitap, programı konuşacağız ve sonra soru kitabı. Soru kitabını şu an düşünmeyin. Soru kitabı lazım. Her derste değil, bazı derslerde lazım ama sonra alacağız. Şu an hiç soru kitabı düşünmeyin. Konu kitabı ve bir hocanın konu anlatımı. Araştırın ve onları yazın. 11 tane, yani hani ilk 11'inizi oluşturun, koyun kenara ve başlayın çalışmaya. Ne zaman başlıyoruz? 17 Temmuz'da başlıyoruz. Deneme sınavları da olacak. Bu yolculuğun ilerleyen aşamalarına deneme sınavlarına ihtiyacımız olacak. Onları da yine konuşacağız. Peki hangi derse başlayacağız? Tekrar söylüyorum. Patolojiyle başlayacağız. Benim yapmış olduğum şimdi bir program var. O programı indirebilirsiniz. Şimdi zaten orada sadece süreler var.
Ve orada neyle başlıyor program? Patolojiyle başlıyor. Sonra anatomi, sonra fizyoloji, farmakoloji, dahiliye, mikrobiyoloji, biyokimya, pediatri, küçük stajyer, kadın doğum ve genel cerrahi olarak sıraladım. Bunu kendin revize edebilirsin. Ama benim sana tavsiyem patolojiyle başlama. Patolojiyle başlarsan zaten inan hani ben bu videolarla amacım ne? Size TUS'u sevdirmek. Yani sadece patoloji değil. Bu TUS'u, patolojiyi seveceksin. Ve patolojiyle birlikte diğer derslere de bir köprü oluşturacaksın. Hastalıkların temelini anladığınızda farmakoloji, dahiliye, küçük stajyer çok daha anlamlı hale gelecek. Sonra anatomiyi öneriyorum. Anatomide de Selman hocamız var. Çok ama çok kaliteli bir hoca. Ama yine araştırın siz. Ve sonrasında fizyoloji, biyokimya, mikrobiyoloji diye ilerlersiniz. Ve böylelikle TUS'u sevmeye başlarsınız. Unutmayın, önce patoloji, sonra anatomi. Ne yapacağız? Konu anlatım videoları artı kitap. Mesela bende konu anlatım videoları var. 3 aylık paketim var. Onu alırsın. Bir de temel ve klinik patoloji konu kitabı var. Bunu alırsın. Kitaplarını, videolarını sipariş verirsin ve 17 Temmuz'da başlarsın. Sonra anatomi, sonra fizyoloji, böyle ilerleyeceğiz, tamam mı? Yani bu sıralamayı, programı indir ve ona göre yap. Onun yanına hocaların adını yaz. Ve bir yandan da işte sürelerine tik at falan, kendi programını yap. Ve bu süremiz ne kadar? Yani bu ilk okuma olacak. Biz 11 dersin 11'ini de bu programla bitireceğiz, doldurmuş olacağız. Bakın bu bizim sadece ilk okumamız. Bu aslında işin angarya kısmı ama en önemli kısmı. Olmazsa olmaz. Ve TUS o ilk okumadan sonra aslında başlayacak. Yani tekrarlarla başlayacak. Bir şeylerin oturmaya başladığını tekrarlarla göreceksiniz. Ama şimdi yapmanız gereken o verdiğim sürede o dersin kitabını ve videolarını bitirmek. Özellikle mesaiyle çalışıyorsan, yani aktif çalışıyorsan sana özel ayrı bir liste hazırladım. Yani orada süreleri değiştirdim ve ona göre çalış. Yani mesain yoksa, aktif iş yapmıyorsan 10 günde her dersi bitir. 10 gün bence çok rahat bitirilir. Yani 10 günde patolojiyi bitirmeni istiyorum. Çok rahat bitirirsin. İstersen sana bu 10 gün fazla gelse de bunu azaltabilirsin. Ama ben bunu niye 10 gün yaptım? Uygulanabilir bir program olsun diye. Yani herkes belki 15 günde bitiremez. Ben olsam mesela ben 6 gün yeter derim ama hani başka problemlerin vardır. Başka süreçte seni aksatacak şeyler vardır. Ondan dolayı 10 gün tam hani uygulanabilir olsun diye yazdım. Bir günü zaten TUS sorularına ayıracağız. İlk gününü. Ve TUS sorularını çözmeyeceğiz. Sadece bak son 5 yılına bakacağız. Son 5 yılda neler sorulmuş? Evet, bu sorulmuş, bu sorulmuş, bu sorulmuş. Cevabına bak. İşaretle. Hani şey yapma. Kendini sınama. Sadece cevabına bak. Evet, bu sorulmuş. Burada neye bakacağız? İlk gün TUS soruna bakarken konuların nereden geldiğini göreceğiz. Nelerin sorulup nelerin sorulmadığını göreceğiz ve ona göre hocayı dinleyeceğiz. Tamam, bu çok önemli. Yani 9 gün aslında konu anlatım videolarıyla kitabın tekrarı oluyor. Fakat Eğer ki sen mesain varsa, aktif çalışıyorsan bunu 14 güne çıkardım ben. İki tane program var yani. Kendine hangi program uyuyorsa onu yap. Normalde mesaiyle çalışmıyorsan, yani boşsan, sadece TUS çalışacaksan 4 ayda bu 11 dersi bitirmeni istiyorum. 4 ay uzun gelebilir, 3 ay yapabilirsin kendin ama hani hocam ben yavaşım, ilk defa çalışacağım, olayı tam çözmeye çalışıyorum 4 ay. 4 ayda sadece bir kez okuyacağız. Sadece bir kez kitabı dolduracağız. Bu bir başlangıç olacak arkadaşım. Ondan sonra tekrarlarımızla bu süreç daha da iyi olacak. Ve sonra tekrarlar geliyor. İşte tekrarlar TUS'u kazandırıyor arkadaşım. Tekrarların süresi değişecek. Tekrarların süresiyle ilgili neleri yapacağımızı konuşacağız ve tekrar yaptıktan sonra soru çözeceğiz. Bakın lütfen bu 4 ayda, 4 ay bitti hadi soru çözeyim demeyin, çözemezsiniz. Yapamazsınız zaten. Deneme çözeyim yapamazsınız. İkinci tekrardan sonra, ikinci kez patoloji okuduktan sonra soru çözebilirsiniz. Bu çok ama çok değerli. Onun da programını ayrı yaparız. Yani 4 ay dedik. 4 ay sonra tekrar zamanınız geliyor. Bir ay önceden beni zorlarsınız, zorbalarsınız. Hocam lütfen programımızı yapın ya da ben yine bir program yaparım, hazırlarım, kenara da koyarım. Ve sonrasında ikinci tekrar, üçüncü tekrarı nasıl yapacağınızı size anlatırım. Ama yapmanız gereken zaten şu 4 ayda hepsini bitirirsen kendi bir özgüvenin gelir. Tamam arkadaşım, ben kitaplarımı bitirdim. Hep kitaplarımın hepsi dolu. Artık ben TUS'u kazanabilirim. TUS'u kazanabilirim. Kazanıyorum demiyorum. <laughs> Kazanabilirim çünkü daha tekrar yapman lazım. Ve soru kitabı alman gerekiyor ondan sonra ama her dersin değil. Bazı derslerde soru kitabı bakman gerekiyor. Yoksa hemen ilk okumada soru çalışırsan hayal kırıklığına uğrarsın. Canın çok sıkılır. Kamplara bakma. Bakın hocaların kampları var. Soru kampları, konu kampları var. Sakın alma. İlk okumada bunları okumanın hiçbir anlamı yok. Sonraki tekrarlardan sonra bunlara bakacağız. İkinci tekrarı konuşacağız. Onları nasıl yapacağımızı konuşacağız. Bir de şu var. Herkes şunu soruyor. Hocam fakülteyi verimli geçiremedim. Sorun olur mu? Olmaz. Yani hangi üniversitede olduğunun önemi yok. Nasıl geçtiğinin önemi yok. Biz size bunu anlatıyoruz zaten TUS hocaları olarak. Tamam. Biz size patolojiyi sevdiriyoruz. Biz size TUS'u sevdiriyoruz. Biz sizi TUS'a hazırlıyoruz. Fakülte geçmiş. Temel geçmişte kaldı. Zaten oradaki şeyleri ben derslerde anlatıyorum. Sonra başka söyleyeceğim ne var? Hani buraya notlar aldım ama. Soru çözeceksek hani ikinci tekrardan sonra bazı derslerde soru çözeceğiz dedik. Onlarda da belki şunu yapabiliriz. Özellikle hani birkaç şey söyleyeyim ama detaylarını başka videoda konuşmayı istiyorum. Çünkü uzun bir konu yani soru kitapları ve soruları nasıl çözmeliyiz. Yanlışların özellikle çok önemli. Yani yanlışlarına bir yıldız koyacaksın. Yanlış yaptığın, boş bıraktığın ya da emin olup olamayıp da doğru yaptığın soruları yıldız koy ve tekrarlarda da o soru kitabını tekrar et. Yani soru kitapları da tekrar edilmelidir. Yani artık bu üniversite sınavı gibi değil.
Üniversite sınavından bir soruyu çözdün koy kenara değil. Yani yeteneğini arttırmıyorsun. Sadece burada yanlışlarını görüyorsun. Yani yanlış klasörleri yap. Bilgi eksikliği mi, dikkatsizlik, yanlış yorumlama ve ondan sonra daha kolay tekrarlarını daha iyi yapabilirsin. Olay bu arkadaşlarım. Programınızı indirin mutlaka. Kaynaklarınızı belirleyin. Ve başlayın. 17 Temmuz'da başlıyoruz. Lütfen buraya videonun altına başlıyorum. 17 Temmuz başlıyorum diye yaz. Eğer bu video sana faydalı olduysa ve TUS'u kazanmak istiyorsan, benle, bizle, bu community ile birlikte olmak istiyorsan lütfen bunu yaz. Başlıyorum yaz. Göreyim bunu. Yalnız olmadığını bize hissettir. Ve başka videolar da çekeceğim senin için. O videolarda da yine bir arada olacağız. Yine birlikte olacağız ve planlamalar yapacağız. Lütfen community'nin bu DR Patoloji <laughs> platformunun bir üyesi ol ve sen de kazan, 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 <laughs> kazan. Başkaları da kazandı. Bakın böyle kazandılar. O kadar çok videom var ki bakabilirsiniz. 2 yıl önce, 3 yıl önce, 4 yıl önce çektik. Altına yorumlar yazmış. Hocam ben de başlıyorum. Ve aradan 6 ay geçmiş, biri geçmiş. Hocam kazandım. Hocam plastik cerrahi kazandım. Hocam dermatolojiyi kazandım. Instagram'da sen de bunu bana yazacaksın. Hocam sayende kazandım. Bu video sayesinde kazandım. Benim amacım bu zaten. O kadar mutlu oluyorum ki lütfen sen de bu geri bildirimleri de bulun. Gördüğünüz gibi TUS dağına tırmanmanın yolu bir haritası var. Önce zihnimizi kodlayacağız. Zihnimizi hazırlayacağız. Kaynaklarımızı belirleyeceğiz. Doğru kaynakları seçeceğiz. Ve akıllı tekrarlarla, soru çözümleriyle ilerleyen süreçlerde TUS'u kazanacağız. Bir 4 ayı bitirelim. Sonra tekrarların süresini, onları nasıl yapacağımızı da ayrıyeten anlatacağım sana. Burada hedefine göre tekrar sayımızı belirleyeceğiz. Ama yapman gereken ilk gün TUS sorularına bakmak ya da eğer aktif mesain varsa 2 gün TUS sorularına bakmak. Sonra konu kitabını okumak ortalama 10 günde. Unutmayın bu bir maraton, bu bir yol haritası. Asla pes etmeyeceğiz. Giderek performansımızı arttıracağız ve kendinize lütfen şefkatli olun. Pes etmeyin. Siz kendinizi severseniz, siz dopaminize olmaya çalışırsanız küçük hedefler koyarak ve o hedefleri bitirip her gün daha da motive olursanız bu kar topu gibi ilerler. Lütfen sağınıza solunuza bakmayın. İnsanların yaptığı negatif yorumlara bakmayın. Pozitif olun. Kendinize odaklanın, içinize odaklanın ve bu TUS'u başardığınızı, kazandığınızı, hayallerinize ulaştığınıza odaklanın. Umarım bu video size faydalı olmuştur. Aklınıza takılan şeyleri yorum kısmına yazabilirsiniz. Cevaplamaya çalışacağım. Başarılar diliyorum.